Eymen Taha topu getir bana. O, o oraya atma. Bana getir.
Trabzonspor'da eski topçu var. Niye Dobi takmışlar biliyor musun? Dobi Vaat demiş. Kustu mu ne yaptın onu?
Eymen Taha, Eymen Taha. Eymen Taha. Eymen Taha. Eymen Taha.
Sen,
Top nerede top? Topu getir bana.
sen de geçen akşam beni şeye davet ediyorsun. Nihat Hatipoğlu'na. Senin başka işin yok mu? Sen onlara niye, sen öyle şeylere niye giriyorsun? Öyle şeylere girme. Kimseyi de davet etme. Oyun da yapıyor biliyor musun? Oyun, bu oyundakiler çok şerefsiz ya.
Te.
İyi, bu, bu akşam uyumayacağım herhalde.
Eymen Taha ben gidiyorum. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gidiyorum ben gel. Gel gel gel. Gelsene oğlum. Ağlama. Sıkıştın oraya. Geri git. Arabayı geri götür. Arabayı geri götür. Geri git oğlum. Ha. Kurtuldun mu? He, kurtuldun mu annem? Dikkat et, dikkat et. Kaza yapacaksın gene. Önüne bak da gel. Hoş geldin. Sen yine geldin mi annem? He.
Anne.